İlhan neredesin?
Sana ne?
Çocuk gibi cevap vermeyi bırak da adam gibi cevap ver.
Neredeysem neredeyim. Sana hesap mı vereceğim?
Bugün yönetim kurulu toplantımız var hatırlarsan. Senin de katılman lazım. Uçuş planları ile ilgili.
Sen şirkette misin?
Evet, seni bekliyorum.
Savaş denen herif orada mı?
Evet, o da burada. Bekliyoruz beraber.
Tamam, yoldayım, geliyorum.
Tamam, acele et.
Ne yapalım?
Bir şey yapmanıza gerek yok.
Bu Acar Bey bir hamle yapmaz değil mi?
Yapmaz. Ona ben halledeceğim dedim. Sen de İlhan gibi bizi polise ihbar etmeyeceksin herhalde.
Yok, asla.
Emin miyiz? Suat?
Ben pek ikna olmadım.
Benden asla laf çıkmaz, siz hiç merak etmeyin. Ama bu İlhan'a güvenebilir miyiz? Ben ondan pek emin değilim. Hem ona neden ihtiyacımız var ki? Öldürelim gitsin, kurtulalım artık. Aziz Bey'e de söyleyelim, bu şirket zaten senin değil diyelim. Ne hissesi varsa satsın, defolsun gitsin.
Hmm. Planın bu mu?
Evet. Mantıklı değil mi?
Değil. Çünkü İlhan'ın ölümü bütün şüpheleri üstümüze çeker. Olay basına yansır, ortalık karışır. Biz de sevkiyatımızı istediğimiz rahatlıkta yapamayız değil mi? Hiç bu tarafından düşünmüş müydün?
Yok, doğru söylüyorsunuz.
Seni C E O yaptık ama hata mı ettik acaba?
Tabii ki hayır. Ben sizin çalışma şeklinize alışacağım zamanla. Merak etmeyin.
Ben her kabın şeklini alırım diyor yani.
Hayırlı işler kardeş. Bas, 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 bas.
Allah kahretsin. Nasıl kurtulacağım bunlardan?
Bas, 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 bas. Geç önüne. Önüne geç.
Efendim tek şeritli yol.
Başlatma lan tek şeridinden. Ne yapıyorsan yap, adamı kaçırma. Sana geliyorum İlhan. Hadi oğlum, yürü oğlum, hadi oğlum.
Hadi, hadi, hadi. Hadi be kardeşim, acelem var.
Abi beş dakika müsaade et.
Dur. Gel geri gel. Geri gel. Dur burada. Dur.
Hadi be kardeşim hadi.
Sen burada bekle. Sokağın başına kimse girmesin. Evet İlhan Bey. Son durak. İnişler sağ tarafta.
Çabuk biraz çabuk.
Tamam abi bitiriyoruz. Lan! Dön, arabaya dön. Dön! Adam kaçıyor lan, adam kaçıyor. Bas geri.